Rubik küp nasıl çözülür? Rubik küp, tabi Rubik küp değil, üçgen küp. Evet, üçgen küp nasıl çözülür? Bugün size bunu öğreteceğim. Biliyorsunuz benim bir kare, kare bunun karesini çözdüğüm videom vardı. Ona bir tane şekil yapmıştım, öyle çözmüştüm yani. Şekle göre o zaman kareyi bilmiyordum. O kayboldu. Şimdi size bunu öğreteceğim. Öncelikle şöyle sarılara görüyorsunuz. Burada sarılar var böyle. Öncelikle şu şekle getirmeniz lazım sarıları. Tam bu şekle getirmeniz lazım. Sonra önce şu üst kenarlarını yapmanız lazım. En sonunda şu altı. Hemen şöyle yapalım. Evet, bakın şöyle bir tanesini yerleştirdik. Şöyle altını da yerleştirdim. Ben önce altını yapıyorum. Siz üstünü de yapabilirsiniz. Şöyle. İşte böyle burayı da yaptık. Sonra şuraya geleceksiniz. Şu mavi kısmı. Mavide iki tane yer kalacak. Mavi. Bakın şurada mavinin şurasında bir sarı, mavi daha var. Şimdi öncelikle bakın bunu şuraya çevir, şuradaki maviyi almak için önce bunu buraya çeviriyorsunuz. Sonra onu çevirdikten sonra şuradakini şuraya çevirip bu parçayı yine yerine koyuyorsunuz. Ondan sonra mavi buraya geliyor. Bu maviyi şöyle aşağı indiriyorsunuz. Bunu buraya çeviriyorsunuz. Şöyle. Burada bir tane kalıyor. Bunu da şöyle yapacağız. İşte bu kadar. Mavi hazır oluyor böyle. Sonra ben hemen hazır yapıp geleyim hatta. Anlatmaya gerek yok. Hmm. Tak tak. İşte şöyle hoppala. İşte üçgen Rubik küp böyle çözülüyor. Eğer anladıysanız anlamış olursunuz. Ee, görüşürüz işte.